Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tırnak yapıyoruz. Ve Twitter'de var.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Melisa ile birlikte Nail Shaker adlı bir tırnak süsünü birlikte yapacağız sizlerle. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Bakalım Melisa ile birlikte öğrenip yapıp sizlerle de paylaşacağız durumu. Hadi başlayalım Melisa'cığım.
Evet, başlayalım. Çok heyecanlıyım.
Evet, bir bakalım nasılmış.
Burada tırnak süslerimiz de var arkadaşlar. Mickey Mouse var, Minnie var. Ondan sonra Minnie'nin çantası var.
Bir bakalım neler varmış buralarda.
Prensesler var.
Oo, bakalım bakalım.
Oo, şekiller görüyoruz.
Şekiller görüyoruz, bir şeyler bir şeyler. Shaker dediğimiz bu galiba. Neyse, buraya parmaklarını sokacaksın.
Elimizi sokacağız.
Bir sok bakayım. Nasıl olacak? Evet. Aynen. Şöyle göster arkadaşlarına.
Evet arkadaşlar, şöyle.
Melisa elini böyle sokacak. İçine sanıyorum bunu sim koyacağız. Kapağını kapatıp şöyle sallayınca tırnaklarımıza sim yapışmış olacak.
Bir de şuraya bir şey koyacağız herhalde.
Galiba işte bir kapağı olması lazım.
Evet, kapağı çıktı.
Bu mu kapağı? Ha evet, buraya sim koyuyoruz. Sende kapak var. Buraya da demek ki başka bir sim koyuyoruz. Şöyle ben şurada kutumuzu güzelce geri kapatayım arkadaşlar.
Arkadaşlar herhalde bu şöyle. Benim sihirli değneğim oldu.
<laughs> Evet. Şimdi bir bakalım nasılmış ya. Çok zor bir şeye benzemiyor.
Hokus pokus.
Evet.
Kurbağaya dönüş. Masal.
İçerisinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıktı. Şimdi ona bakacağım. Çalışma alanınızı hazırlayın. Çalışma alanımız hazır.
Hazır.
Tüm alanların olası lekelerden korunduğundan emin olun. İşte bundan hiç emin değilim. Annen kafamızı kırar Meri. Kullanmak istediğiniz ışıltılardan küçük bir miktarını şişelerden birine koyun ve şişeleri tırnak süsleme aparatının altına dikkatlice yerleştirin. Çıkartma sayfasında tırnağınıza uygun etiket işaretlenmiş yerden sökün. Bir tarafındaki kağıdı kaldırın ve yapışkanlı yüzeyi tırnaklarınızdan birine yapıştırın. Simlerinizin biraz yerleşmesini bekleyin ve ardından simlerin üzerine hafif bir kat şeffaf oje sürün. Bu şekilde tırnaklarınızın daha uzun süre iyi şekilde görünmesine yardımcı olacaktır demiş.
Ne dedi, ne dedi?
Tabii ki ben okumayı değil uygulamayı severim. Hadi uygulamaya geçelim.
Başlayalım. Bakalım paketin içinde ne var? Asıl önemli olan o.
Bakalım. Evet. Şimdi bütün malzemelerimiz burada.
Oo, bir tırnak şeyi herhalde.
Evet. Bunlar senin tırnağına yapıştıracağımız, senin tırnaklarının ölçüsündeki stickerlar. Tamam mı?
Hı hı.
Önce bunu tırnağının boyuna göre bulacağız Melisa'cığım. Sonra bunu buradan çıkaracağız. Tırnağın üstüne yapıştıracağız. Oradan sonra tırnağın üstünden de bunun üstündekini çıkaracağız. O yapışkanla bu simler yapışacak.
Hı.
İnşallah simler açılır. Ha, simler buralarda. Aa, her yerimiz sim olacak. Pırıl pırıl yandık.
Buralarda sim.
Evet. Tamam, bu zaten. Neydi bu? <clears throat> Şeffaf.
Şeffaf oje.
Şeffaf oje. Gelelim diğer konulara. Harika. Mavi, lacivert. Mavi mi Melisa'cığım?
Ay ne kadar en sevdiğim lacivert.
Pırıltılı mavi. Çok güzel.
Arkadaşlar en sevdiğim lacivert renk. Ay bir de pembe var.
Pes pembe, ışıltılı. Evet. Başka, başka, başka.
Ay bir de herhalde turkuaz yeşil.
Oo. Bu yeşil. Turkuaz yeşil. Evet. Ve bu da sevilir. Kızlar. Altın sarısı harika.
Ay altın sarısı.
Uhu.
Şöyle koyu mavimiz arkadaşlar.
Evet.
Bir paket dolusu pembe.
Evet.
Bir paket dolusu sos turkuaz bir yeşil.
Evet.
Ve kızlar altın sarısı.
<clears throat>
Bak buradaki altın sarısı.
Evet.
Şuradaki altın sarısının biraz daha şeyi derken bunlara çıkmış.
Aman evet. Melisa nerede şimdi sim oldu arkadaşlar. Masamız da sim oldu. Bugün sanırım ben de bayağı bir parlayacağım. Bugün ışıltılı bir gece bizi bekliyor.
Şöyle süreyim. Oh!
Oo, parıl parıl. Şimdi Melisa'cığım bak burada kapaklarımız varmış.
Tam da üstümün rengi.
Bu kapakları boyamak istemediğimiz parmaklarımızı oradan çıkarmak için şu şekilde kapatıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Şimdi gelelim başlangıç seviyesinde ne vardı?
Dört evi simlenmesin.
Bunlar var. Şimdi önce hangi tırnaklarını boyamamızı istiyorsun? Mesela hangi elin? Sağ elin mi?
Bu.
Sol elin mi?
Sağ elimi istiyorum.
Bu sol aşkım.
Sana göre sol, bana göre sağ.
Sana göre sol, bana göre sağ.
Ha öyle mi?
Tekrar soruyorum. Melisa'cığım hangi elini yapmak istiyorsun?
Sol.
Tamam. Tırnakları getir bakalım. Şurada parmakların boyutunu bulalım. Önce bundan başlayalım. Ha, en küçük bu. Senin serçe parmağına ne gelecek? Sonuçta.
Şu gelir.
Ha, daha küçüğü var mıymış?
Hı hı var.
Bence hepsi bunlar aynı boy.
Bazıları büyük ama.
Evet arkadaşlar, şimdi bu burada gördüğünüz hepsini Melisa'nın parmaklarının tırnaklarının boyutlarına göre önce tırnağın üstüne yapıştıracağız. Daha sonra üstteki stickerları çıkartıp yapışkanlı stickerların ortaya çıkmasını sağlayacağız. Daha sonra da Melisa'nın istediği renkleri kutumuza koyup parmaklarımızı da içine soktuktan sonra çarkalayacağız ve simler o yapışkanlı kağıda yapışmış olacak. En sonunda da Şeffaf ojemizle kapatıp simleri sabitlemiş olacağız. Tabii böyle anlatıyorum. Kolay geliyor. Bakalım kolay mı zor mu göreceğiz. Buradan Melisa'nın tırnaklarına uyumlu boyuttaki tırnak stickerlarını söktük. Ve tek tek stickerlarımızı tırnaklarımıza yapıştırdık. Son durum bu şekilde. Parmaklarını göster babacığım.
Evet arkadaşlar, parmaklarımızı söküp yapıştırdık. Ve şimdi bunları çıkardığımızda şeffaf bir kağıt ortaya çıkacak. Ve sonra onları galiba bunun için simleyeceğiz. Ve parmaklarımı sokacağım ve galiba simli olacak.
Hangisiyle başlayalım? Sonuçta 1, 2, 3, 4 tane rengimiz var. 5 tane parmağımız var. Demek ki iki parmağımız aynı renk olacak. Matematiğe göre bu. Benim matematiğim çok kuvvetlidir.
Ben bir parmağımın...
Deli melisin ama belki içimizde en akıllı sensin.
Bir parmağın iki tane aynı renk olacak. Geri kalan hepsini değişik yapabiliriz. O iki parmağın hangi renk olsun?
Bu iki parmağım bu olsun. Pembe olsun.
Pembe. Tamam, bunu ver bakalım. Arkadaşlar bu arada bunlar acayip dökülüyorlar. Bunu evde denerseniz çok dikkatli olun. Her yer batıyor. Şöyle ortada açayım ki dökülecekse oraya dökülsün. Bu arada sesim ne kadar kötü çıkıyordur eminim. Hastayım çünkü, kusura bakmayın.
Benim de yanaklarım hasta oldu arkadaşlar. Birden yanaklarım böyle kızardı.
Şimdi pembe simleri kutumuzun içine koydum. Şimdi şey kırmızı bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi Melisa'cığım, hangi parmakların pembe olduğuna karar verir misin?
Ben şu bütün parmaklarım pembe mi olacak şimdi?
Sadece iki parmağım pembe olacak hayatım.
Ben şu bir de şunu istiyorum.
Tamam. Biri o istiyorsun, birini de bu istiyorsun. Yani bu açık olacak, bu açık olacak, diğerleri kapalı olacak.
Kapalı olacak.
Şunu kapatıyoruz. Şimdi bunu pembe istedim. Bunu da kapatıyorum. Baş parmağı da kapatıyoruz tabii ki. Şimdi o iki parmağını bunun içine sokuyorsun. Bir saniye ama önce şu kağıtları çıkartalım, öyle değil mi? Şimdi bu iki parmağını bu şekilde sok. Hazır mısın aşkım? Şimdi yukarı aşağı şey 1, 2, 3.
Ay çok güzel.
Evet.
Acaba nasıl oldu?
Şimdi yavaşça çek. Evet. Bu fazlalıkları dökelim. Öncelikle şuradan parmağından bir alalım. Annemiz bizi gebertecek. Evet, şimdi bu fazla simleri şöyle birazcık temizleyelim. Melisa'na şöyle göster arkadaşlarına.
Evet arkadaşlar, çok tatlı oldu.
Şu an iki tırnağı pembe oldu. Şimdi hangi renge geçelim babacığım?
Ben şu an sıraya geçmek istiyorum.
Annemiz bizi gebertecek, gebertecek, gebertecek.
Gebertecek, gebertecek annemiz.
Annemiz bizi gebertecek.
Gebertecek. Ne yapacağız acaba? <laughs>
Şimdi diğerini hangi renk istiyorsun? Diğer parmakları.
Ben sarı istiyorum.
Tamam, evet arkadaşlar. Sarı simimizi de döktüm.
Shaker'ımızı bir temizleyelim. Kapatalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bu parmağımı sarıya boyayacağız. Şuradaki gördüğünüz. Ve çok heyecanlıyım.
Evet, şimdi hangi parmağını boyayacağız hayatım?
Arkadaşlar şu istiyorum.
Onu istiyorsun. O zaman burayı açıyorum arkadaşlar. Şu parmak kısmını şöyle açacağım. Parmağındaki kağıdı çıkartalım. Koruyucu kağıdı. Evet. Şimdi yapmak istediğim parmağı içine sok hayatım. Aşkım şunu diğer parmaklar yukarı gelecek. Bunu soktum. Diğer parmaklar yukarı. Evet. Şimdi şöyle dikine salla bakalım. Evet. Ödüm kopuyor ki birden <laughs> her yer sim olacak diye. Ver bakayım. Evet. Parmağını bir çıkar bakalım. Bir görelim. Tamam, işte bu kadar olmuş.
Çok güzel.
Fazla simleri çıkıp şuradan.
Arkadaşlar çok güzel parlıyorlar.
Sırada hangi rengimiz var mesela?
Ben şuraya turkuaz yeşil yapmak istiyorum.
Şimdi turkuaz yeşil mi mavi mi istiyorsun?
Turkuaz yeşil istiyorum.
Yeşil istiyorsun. Peki bakalım. Açıyoruz.
Açıyoruz, açıyoruz. Turkuaz yeşilimizi açıyoruz.
Şöyle içine çok az boşaltıyorum. Shaker'ımızı aldık. Ağzını güzelce kapattık. Hangi parmağı yapıyoruz?
Bak.
Şimdi baş parmağını oraya koyacaksın. O da kapalı. Hadi bakalım sok. Şunu önce üstündeki şu kağıdı bir çıkartalım.
Çıkaralım. Şunu sokalım.
Parmağı soktu. Ve salla bakalım. Shake shake shake.
Haydi shaker.
Hadi bakalım. Çıkar bakalım. Bir kontrol edelim parmağı.
Pek olmamış.
Pek olmamış.
Olmamış bu.
Bir elleme. Biraz daha sim koyayım. Belki de sim az geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Biraz daha şöyle koyalım.
Uy, ojemiz düştü.
Şöyle evet. Aynen öyle. Öyle yaparsa belki tam üstüne gelecektir. Bir çıkar bakalım nasıl olmuş. Oo, çok güzel.
Tam olmuş.
Tamam olmuş. Ve son rengimiz arkadaşlar.
Ve lacivert. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Masamızı da şöyle süslemiş olayım biraz. Arkadaşlara şöyle görsel şov yapalım.
Şöyle bir renk karıştıralım görsel.
Şöyle ha.
Ortaya ne çıkacak acaba?
Oo. Oo.
Karıştırabilir miyim?
Karıştır bakalım.
Mor çıkıyor gibi.
Mor gibi oldu evet. Şimdi son rengimiz
Lacivert.
lacivert, değişik, turkuaz mavi. Sen şeffaf kağıdı yavaşça çıkar babacığım, ana şeyi çıkarmadan. Ben de simini hazırlıyorum.
Çıkardım.
Şöyle baş parmağımızı arkadaşlar açıyorum. Eğer bizim gibi rengarenk yapmak istiyorsanız parmaklarınızı bu şekilde mecbur yapacaksınız. Ama hepsini tek renk istiyorsanız hemencecik şipşak yapabilirsiniz.
Hepsini bir renk yapacaksın.
Sok bakalım parmağını. Güzelce şöyle salla salla salla. Yukarı aşağı ileriye geri. Aa, her yerin sim.
Yandık şurada. Ortaya ne çıkacak acaba?
Kontrol edelim hadi bey. Parmaklara bir bakalım.
Oh, tamam.
Oo tamam. Fazlalıklarını sen parmağınla temizle. Evet şöyle biraz daha süslüyorum arkadaşlar.
Şöyle.
Sizin için masamızı rengarenk süslüyorum.
Düğün salonu.
Artık iş çığırından <laughs> çıktı artık. Düğün salonu gibi oldu. Halay çekelim Melisa.
Yaşa damat yaşa!
Erik dalı Evet, amanın basmaya gelmez, yavrum basmaya gelmez.
Basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Evet.
Hey!
Bir göster bakalım parmaklar ne durumda?
Evet arkadaşlar.
Evet, şöyle yap. Şöyle de yapabilirsin. Şimdi <clears throat>
Burada olmazsa olmazımız sabitleyici ojemiz var tabii ki arkadaşlar.
ojemiz var tabii ki.
Böyle mi duracak sadece ya?
Getir bakalım.
Birazcık görsel katalım.
Kokusuz bir şey yok. Aslında benim tersime geldi. Normalde şöyle sürmem lazım değil mi? Ama tersime geldiği için. Ay benim kızım sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok hızlıca süreyim o zaman. Bu kuruduktan sonra istersen üstüne kırlarından da yapıştırabilirsin.
Evet, çok isterim.
Ben de ilk defa sürüyorum arkadaşlar yani. O kadar da olsun.
Şu yanları da.
Tamam, süreceğim aşkım. Öyle kız babası olmak kolay değil işte. Öğreniyoruz.
Babam da oje sürmeyi daha ilk defa öğreniyor.
Evet, şu an ilk defa sürüyorum gerçekten. Sen elleme, biraz elleme.
Çok tatlış oldu.
Kurusun. Biz o sırada Melisa'nın elindeki şu fazla simleri bir temizleyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şu masayı da bir temizleyelim artık, gözler şeyi yeter bence.
Bu masayı da bir <laughs> temizleyelim. Evet. Ondan sonra size son durumu yakın çekerek gösterelim. Olur mu? Hadi bakalım. Temizlik zamanı.
Evet. Temizlik zamanı.
Ama sen hiç hareket etme. Senin ellerin böyle dursun. Onlar bir kurusun aşkım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, burada tırnak süslerimiz var ve onları benim buradaki renkli tırnaklarıma yapıştıracağız.
Masamızı temizledik. Hazırız. Melisa'nın ellerini de temizledik.
Evet.
Şimdi Melisa'nın stickerlarını tırnaklarına yapıştırıp tekrar bir kat daha bundan geçtikten sonra son halini sizlere göstereceğiz. Çok az bir işlemimiz kaldı değil mi Melisa'cığım?
Evet.
Nasıl gitti? Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Evet, güzel gitti. Ben şuradan kendime şunu takmak istiyorum.
Melisa'nın tırnakları şu an bu şekilde harika görünüyor. Bir göster bakalım arkadaşlara Melisa, hangilerini yapmak istiyorsun?
Ben şuradan şu fotoğrafı seçtim.
Tamam.
Şu var azıcık beğendiğim.
Bakalım Mickey'yi mi diyorsun?
Aslında şu da güzel. Bunu geçtim. Ben bunu istiyorum.
Tamam. Diğer kağıttan bir şey istediğin var mı?
Diğer kağıttan da tam iki tane daha seçeceğim galiba. Bunu ve şunu seçiyorum.
Tamam. Hadi o zaman onları çıkartalım. Ve tırnaklarını süslemeye devam edelim.
Evet. Evet.
Hazır mısın Melisa Müller?
Hazırım. Şimdi burada stickerlarımızı açtık ve ben tırnağıma yapıştıracağım buradan alıp. Bunu istediğim bir parmağıma yapıştıracağım alıp. Şimdi ikinciyi de yapıştırdık. Gördüğünüz gibi bir Mickey Mouse'un çantası ve çok güzel oldu. Şimdi diğerlerini de takıp hepsini size göstereceğiz arkadaşlar. Bütün parmaklarımı yaptık. Şöyle baş parmağım görünmediği için böyle yapacağım. Buraya bir mini taktık. Buraya bir fotoğraf makinesi. Buraya bir prenses. Buraya bir mininin çantası. Buraya da etrafı mor bir çerçeve çiçek taktık.
Ve gördüğünüz gibi şimdi onların üstüne sabitlemek için bu şeffaf ojeyi süreceğiz tekrardan ve kurumasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ojemizi sürüyoruz.
Bu aslında biraz daha sabitleyici.
Evet, buradaki gördüğünüz gibi süsler çıkmasın diye bunu üstüne sürüyoruz. Ve çok güzel olacak. Birazdan kuruyunca kuruma halini de size göstereceğiz. Ve güzelce ojeyi sürüyoruz. Ojemizi sürdük. Çok güzel oldu. Şimdi kuruyunca tam yerine oturmuş olacak.
Benim için alışık olmadığım için zorlu bir <laughs> çekim oldu açıkçası. Hem ortalık battı hem de anlamadığım işler. Ama güzel vakit geçirdik değil mi? Keyifli oldu.
Arkadaşlar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çünkü bu çok zordu. İzlemenizi çok isterim.
Like'ları hak ettim değil mi Melisa?
Evet.
Birkaç yüz tane like'ı hak ettik arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz.
Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve bize yorum yazmayı kesin hiç unutmayın. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.